Bu hafta konseptimiz Esas Oğlan. Birbirimize hayatımızın aşklarını bulacağız. Herkesi gözden geçireceğiz. Birbirimizin hayatını didik didik edeceğiz.
Bak sen kimler varmış burada.
Aa, Murat. Haklı olduğun tek bir nokta var biliyor musun? Bu Tuna beni Mert'le asla görüştürmeyecek.
Ben Tuna'yla rahatım. Sürpriz yok, dert yok. İyiyim ben böyle.
Üç gün sonra Ceren'le date'in var ve başka birini bulmuyorum. Kararını ver. Call me.
Kendimi onun yanında çok huzurlu, güvende hissediyorum.
Aranızdaki ilişki durumunu netleştirmeniz lazım. Çünkü başka insanları üzüyorsunuz. Üzmeyin.
Bunu yatak odasında buldum. Senin aradığın o tip mi geldi dedim.
Versene şunu bakayım.